Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerin hesabındayız yine. Şöyle göstereyim. Sen de hesabındayız. Arkadaşlar 1430 kupaya kadar çıkardım. Brock var burada. Sonra bir tane savaş kutusu, biletler falan var. Şimdi buradaki yerde kullanacağım şuradaki biletleri. O yüzden sakladım. Arkadaşlar şimdi en başta görevleri yapacağız. Görevleri yapalım. Şöyle en başta Jesse ile iki tane adam öldürmemiz lazım. İki kişi öldürürüm diye düşünüyorum. Yani iki kişi kolay gibi. Hemen o yüzden adamları da alacağım da yük lazım bana. Artık Jesse'yi alalım. Birinci kilimi aldım. Şurada 2, 4, 2 yükü de alayım. 4 yük oluruz. Son bir kişi daha öldürdüğümde gidip kar olacağım. Heh, kar var. Kar. Öldür onu kar. Evet. Tamam, ben öldürdüm. İki kişi öldürdük yani görev tamam ama yine de bir kupa kastığımız için bu hesabıma bize o yüzden yine de oynuyoruz. Yoksa oynamazdım.
Say hello to my little friend.
Şöyle. Evet. Şuradaki Rosa'yı da öldürmek üzereydik de. Nerede lan bu? Ha, aşağı kaçmış. Yine de ben burayı uzattım, o yüzden şurayı keseyim. Evet, ilk görevimizi yaptık arkadaşlar. İlk görevimizin cezası bir tane büyük kutuydu. Ama yaptığımız için oldu. Şimdi Colt'la soygunda bizim takımın kazanırsa, kazanamazsa bir tane büyük kutu açıyoruz. Hadi bakalım. Max geldi, El Primo geldi. Bir de ben Colt'um zaten. Colt oynamayı bayağı seviyorum. Uzaktan oynayan karakterleri seviyorum. Bir de bunu pek sevmiyorum da. Yani Shelly'yi de seviyorum. Bir de El Primo. Yani başka sevdiğim yakından Jackie var da onu da çok sevmiyorum. Hadi. Adamlardaki Jesse çok sıkıntı ya. Bir de Max falan da var.
O beni bilmiyor. Şöyle. Hızlıca oynamaya çalışıyorum ki şimdi iftar vakti gelecek. Oruç açacağız. Şöyle sıkıyorum. Çok hızlıyız. Ah be. 84'e 46, çok az kaldı.
Watch out, here I come.
Evet. Abi yandan var. Hayır, alın o El Primo'yu. Alırsınız o El Primo'yu. Aldın değil mi Max? Aynen. Jesse var orada. Colt da var. Ah be, öldüm ama olsun. Tekrar doğacağız sonuçta. Evet, daha demin annem geldi. O yüzden onunla konuştum. Bir dakika. Şimdi hemen devam ediyoruz. 33'e 46. Ultiyi çaktım. 14'e 35. Tamam, yenildik kesin. Bir tane büyük kutu geliyor. Tamam. Bir tane büyük kutuyu hemen açalım. Şurada var zaten. Büyük kutumuz var şurada. Açtık. 132. Oğlum çok veriyorsun ya. Bu arada ben şuradaki kutulardan azıcık açacağım. 5'e kadar açacağım. Çünkü 5 tane normal kutu, bir tane büyük kutu ettiği için oradan da bir tane yaparız. Şimdiki görevimiz yine hesaplaşmada olacak. Hesaplaşmada bul değil. Nerede o Nita? Heh, burada. Nita'nın ayısını 4 kere çıkaramazsam bir tane büyük kutu yine. Veya büyük kutu değil de bir tane karakter çıkaralım. Bro alalım. Ya beleş olsun. Ama normalde almayacağım. Şöyle alalım şuradaki iki yükü. Hadi hızlı ol ya. İftar vakti gel. 5 dakikaya 6 dakikaya okunacak. Oo, ne güzel. Az kaldı. Ah be. Güzel. Bu arada ilk çıkardım. Bir tane çıkardım. Hadi hızlıca 2 tane daha çıkarmalıyım. 3 tane dedim bu arada. 4 tane yanlışlıkla dedim. Hadi adamları götürelim. Ha oğlum sıkmasana. Canın da olmaz. Ama ya. Tamam. Büyük yerine 5 tane orada küçük kutumuz var. Onları açarız. Sıkıntı yok yani. Şunları açalım.
Hadi karakter versene. Daha 2 tane ender var. Karakterlere bakın az. El Primo, Barley. Bir de 4 tane şey yok. 4 tane demiş. 4 tane şeyim yok. Unuttum adını. Süper Ender yok. Ama ben şuradakini de açmak istiyorum diyeceğim de çıkmadı. 12 tane altın. Ay. Şey büyük kutu alacağız bir tane. O yüzden onu harcamayacağım. Direkt şuradakileri alalım. Ben Colt oynamayı sevdiğim için Colt'a veriyorum. Ve yeni karakterimiz Brock döne geliyor. Hoş geldin. Şu açalım bunu da. Çıkmıyor ya. 75 de ben Colt'a vereceğim tabii ki. 100 tane altın da alalım. Şimdi Brock'la bir tane görevimiz var. Arkadaşlar, Brock'la birinci olacağız. Bu kadar. Olamazsak 2 tane büyük kutu, bir tane de kendi cebimden gidecek. Olsun. Para kazanmıyorum ben yani o Laz gibi. YBC gibi. Bu adam niye oldu? Hareketlere bak hareketlere. Gel buraya. Alırım ki ben seni. Ben büyüğüm. Ne yapabilirim? Ama oldu. Bir ulti doldurdum orada. Yani görevimiz de zaten bir ultiydi. Şimdiki görevimiz, ay yanlış yaptım. Arkadaşlar bu arada harcamamak için değil. Daha demin bir tane ulti doldurursam açacaktım 2 tane. Şimdi bir tane birinci olursa şimdi bir tane büyük kutu açacağım. Olamazsın. Bundan sonra güzel bir görevim var. Yani o görevi seversiniz diye düşünüyorum. Güzel bir görev. Bir tane takipçiden gelmiş. Yani kendim bulmadım onu. Takipçim söylemiş. Oo, Colt var. Colt.
Oh, no, you didn't.
Ah be, ben bunu oynamayı işte bu yüzden sevmiyorum. Yahya. Gel bakayım. Şöyle. Bir yerinde durur musun? İleri doğru giderken hop. Colt'u aldık orada. Yahya gel. O yok, birinci olursa her türlü. El Primo'nun 4 yükü var, benim 6 var.
Move those feet to the boombox beat.
17 Tamam. Öldü robot. Tamam, robot öldürdüm diye düşünüyorum. Gel bana. Canım. Bay bay. Tamam, güzel. Güzel. Şimdiki görevimiz ne biliyor musunuz? Şöyle hemen oyuna girip anlatacağım. Çünkü şimdi okunacak ezan. Şöyle şunları sileyim. Şimdi alanı öleceğim arkadaşlar. İzlediğim kişi ilk dörde giremezse maalesef bir tane büyük kutu. Şuradakini de alayım da diğerleri alamaz. Ama alan gelecek şimdi de olsun. Şöyle. İzlediğim kişi ilk 5'e girmesi lazım. Penny ilk 5'e girebilir misin? İzliyorum. 6 şu an. Bir kişi daha ölürse. Tamam. Görev başarılı da. Hatta ilk 4'e girdi. İlk 3'e girdi. Tamam, ilk 3'e girdi. Olsun. Görev tamamlandı. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Şunları da yükselttikten sonra video bitsin. Arkadaşlar unutmayın, bu hesap sizin, o yüzden like atmayı unutmayın. Ve hepinize görüşürüz.